Uzun süredir ortalıkta yoktum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Roblox Play Store'dan da kaldırıldı. Android cihazlarda artık Roblox'u yükleyemezsiniz. Roblox'a giremezsiniz. Gördüğünüz gibi Roblox yazdım. Brawl Stars çıktı. Gördüğünüz gibi Brawl Stars çıkıyor. Roblox çıkmıyor. Arkadaşlar Roblox'u nasıl yüklerim? Nasıl Roblox güncelleme gelince onu hallederim? Ayarlardan otomatik güncelleme nasıl yapılır? V P N, V P N her şeyi bu videoda açıklayacağız. Şimdi arkadaşlar eğer Android cihazınızda Roblox yüklüyse Roblox sizde kalır. Evet. Şimdi arkadaşlar size ilk taktiğimizden başlıyoruz. Roblox yasaklı olmadan, şimdi yüklü olan cihazlar için bu taktik. Sonra da yüklemek, yüklü olmayan cihazlar yüklemeye çalıştığında nasıl olacak? Play Store'a şimdi Proton V P N yazıyorsunuz. Buraya Proton ananı <laughs> ya küfür edecektim az kala. V P N yazdınız. Burada en başta Proton V P N hızlı ve güvenli. Gerçekten de güvenli. Ben bir aydır kullanıyorum. Ve yorumlara bakabilirsiniz. Eğer tehlikeli olduğunu düşünüyorsanız yorumlara gelip baktığınızda gördüğünüz gibi beş yıldız uçuyor uçuyor. beş yıldız uçuyor. O yüzden bu V P N'i yükleyin arkadaşlar. Ve bu V P N'i nasıl açabilirsiniz? Geliyorsunuz. Burada şimdi arkadaşlar size birkaç soru soracak. Ben önceden yüklediğim için. Size burada diyecek ki e, konuk olarak devam edin diyeceksiniz. Orada bir şeyler gelecek. E, orada şartlar gelecek. Şartlar yok da. V P N çalıştırma ekranı gelmesi gerek. Eğer hesap açarsanız arkadaşlar daha çok sunucuya geçebiliyorsunuz. Yani buradaki daha çok sunucuya geçebiliyorsunuz. Buradaki en az pingli sunucuyu söylüyorum. Tabii ki de Romanya. Romanya en az pingli sunucu. Ee, Romanya çünkü Türkiye'ye daha yakın bir yer. Ve yasaklı da değil oyun. Şimdi bu V P N'i açıyorsunuz ve sonra Roblox'a girebiliyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Ama Roblox'a güncelleme gelirse siz de bu oyunu güncelleyemiyorsunuz. Tamam dur. Birinci taktiğimiz bir V P N'i yükleyip Roblox'a girebiliyorsunuz. İkinci taktiğimiz arkadaşlar, eğer Roblox'u yüklü olmayan cihazlarda Google'a geliyorsunuz ve buraya Roblox A P K indir yazıyorsunuz. Şimdi ben mikrofon kullanamam çünkü videodayken mikrofon çalışmıyor. Roblox A P K indir. İndir. Evet. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar buradan Roblox A P K indir en güncel sürüm. Yani en ya en baştaki sürüme ayarlıyorlar bunu. Ve buradan Android için buradan telefonlardan yükleyebilirsiniz. Ee, ben yüklemedim çünkü bende var. İçinde virüs yoktur inşallah. Bakmadım. Ama bunu bence kuzeninize yaptırın. Kuzeniniz her şeyden anlar. Benim kuzenim A P K sürüm indiriyor. Yani onun telefonuna bir şey olmuyor. Siz de buradan yapabilirsiniz ama abiniz varsa abinize gösterin. Abiniz cihazlardan daha iyi anlar veya kuzeniniz varsa.
Kuzeninize gö- gösterin. Buradan Roblox'u hem güncelleyebilirsiniz hem de Roblox'u oynayabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Üçüncü taktiğimize geçiyoruz. Arkadaşlar, Roblox'u güncelleyemiyorsunuz. Roblox çünkü Play'den gitti. Benim tabletimde şöyle bir özellik var. Onu da YouTube'dan öğrenin. Benim tabletim otomatik yapıyor hepsini. Benim tabletim Roblox'a bir güncelleme geldiğinde ekranıma güncel ekranı çıkmıyor. Evet. Otomatik tablet direkt güncelliyor. Play olmadığına rağmen direkt tabletim Roblox'u ve diğer P U B G gibi uygulamaları güncelliyor. Bakın. Şaka maka ben P U B G'ye hiç girmeyen biriyim. Girince bakıyorum su güncellemesi geliyor ama ekranıma güncel ekranı çıkmıyor. Bu ayarı da siz kendi telefonunuza yapmak isterseniz onu da YouTube'dan bakın çünkü bu otomatik yapıyor. Ben bilmiyorum nasıl oluyor. Böyle bir taktikle videomuzu bitiriyoruz. Şimdi hiç Roblox yok cihazınızda ama çok seviyorsunuz. O zaman başlıyoruz. Önce A P K sürümü indiriyorsunuz. Sonra Roblox uygulaması çıkıyor. Ondan sonra V P N indiriyorsunuz. Sonra ayarlardan o ayarı yapıyorsunuz. Ve bundan sonra aç V P N'i. Gir Roblox'a. Otomatik güncelliyor abi. Sonra da şey yapıyor. E, oto şey yapıyor. Oha, video dört dakika mı lan? Ben sandım beş on saat olur. <laughs> Şaka şaka. Zaten arkadaşlar bu kolay yani. Bak al. Al. Ya Roblox'a güncelleme geldi. Devam et ekranı ortada değil mi? Ortada olduğu zaman ben Roblox'a girdiğimde benden güncelleme falan istemedi ya. Ya, ya ne alaka abi? Bak istemiyor, giriyor. Ya şöyle bir şey de var. Ya ben Roblox'a istediğim gibi oynayabiliyorum. Siz de şimdi YouTube'a yazarsınız ki nasıl cihazımız otomatik kendisi günceller yazın. Çıkar. Oyunları otomatik günceller yazın. Bakın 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 belki çıkar. Lan şimdi izlediğim kanallara falan bakarsınız diye buradan çıktım. Bu arada arkadaşlar abone olun. Hedefimiz üç yüz abone, az kaldı. Roblox'a nasıl girilir izle videosundaki V P N kötüydü. Buradaki V P N hem hızlı hem güzel hem de mis gibi bir V P N. Bu V P N'i kullanın. Şu hileyi de yakında vereceğiz. Bu hileyi gerçi verdim. İzleyin. Valla iki yüz tane sandık nasıl varlıgacıyla alınır. Ona bakarsınız ve yaparsınız. O zaman sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olup like attıysanız, keyifle videomuzu, videomuzu izlediyseniz, keyfinize bakın. Arkanıza yaslanın. Birinin Roblox'u yasaklaması veya telefonda, telefonlardan kaldırması. Abi bizi engeller mi sizce Roblox oynamamızı? İnsan e, istediği şeye her şekilde ulaşır. Senin onu yasaklaman bir şeyi değiştirmez. Aa yani ben daha yeni girdim Roblox'a. Girmedim de yani. V P N'i açtım, giriliyor. Yani direkt şey çıkar genelde arkadaşlar. Direkt bağlantı hatası çıkar. Ama bu sefer çıkmadı. Direkt çıkmadı. Tak diye ekranıma bağlantı hatası çıkmadı.
Mesela şimdi girmeye çalışıyorum. Az önce bekleseydik girerdi hemen. Bakın. Eh, yani böyle bir hata veriyor. Az önce girdiğimizde öyle bir hata vermiyordu. Şimdi şöyle çıkalım. Arkadaşlar e, şimdi bakın. Eğer bir sıkıntı olursa, bir Roblox veya P U B G yasaklandı gibi haberler çıkarsa direkt benim kanalıma bakın, ben aniden o, o oyuna girmenin videosunu atarım. İstediğiniz kadar Play'den de kaldırabilirsiniz. Ama biz Roblox'a her zaman gireriz. Bu arada arkadaşlar tabletimde özel haber dükkanı var. Buradan istediğim gibi haberlere bakabiliyorum ama bana gerekmiyor. Gördüğünüz gibi Auto Google Play. Şurayı çeviriyorum. Bakın burada böyle bir şey var. Şarjdayken oluyor. Bazen de oluyor. Bakın Narin'in abisi on dokuz gün önce cesedi bulunan Narin. Ee, bakın burada böyle bir şeyler gösteriyor. Şeyler gösteriyor. Burada böyle haberler. Lan bu ne? <laughs> ne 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 ne? Şimdi arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Gidin istediğiniz gibi Roblox oynayın. Dur ben hatta YouTube'a yazacağım. İnşallah gözükmez lan. Gerçi gözükmez ki. Çünkü arkadaşlar benim tabletimde şu araçlar gözükmüyor. Burada önceden arattığım şeyler gözüküyordu. Babam ne yaptıysa gözükmüyor. O yüzden keyfim yerinde. Buraya Roblox ee, bak direkt Roblox nasıl açılır? Roblox nasıl şey olacak haberleri çıkıyor. Şunu bir kaldırayım. Şu kayıt ekranını bir kaldırayım ki yazabileyim arkadaşlar. Şimdi Roblox e, nasıl tüm uygulamalar nasıl tüm uygulamalarımız otomatik güncellenir. Otomatik güncellenir. Güncellenir. Bunu yazdıktan sonra aratın arkadaşlar. Önünüze Android'deki tüm uygulamalar nasıl güncellenir ama e, oto güncellenir, yani cihaz yapılır. Bakın burada böyle bir sürü var. Upgrade all. Buradan arkadaşlar bakın. Aa bak mesela bu bunu Android'deki tüm uygulamaları nasıl güncellersiniz çıktı. Benim tabletin özel bir e, şeyi olduğu için kendisi güncelliyor. Kendisi direkt güncelliyor. Ben uğraşmıyorum bile. Shift delete. Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar bunun sayesinde gidin istediğiniz kadar Roblox oyun. Ya canınız sağ olsun. Ya silseniz ne olacak? Bu nereden çıkıyor lan? Şimdi bunun sayesinde abi bakabilirsiniz.
Ya gidin oynayın ya. Gidin oynayın. Bu arada arkadaşlar katliamla şu videoları izlemenizi istiyorum. Bunu, bunu çok emek verdik. Şunu, şunu. Bunu da izleyin çünkü bu da uzun sürdü. P U B G oynayanlar varsa. Ama izlediyseniz abone olun bir zahmet. Çünkü abi artık abonelerim azaldı. Burada da bizim ekibimiz var. Yakında ekiple videolar gelecek arkadaşlar. Bak bak tipe bak. Bak bak bak, bak köşede. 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 Neyse artık uzatmayalım. Videoyu bir bitirelim. Ananı <laughs> ya, ya tablet bunun sırası mı ya? Böyle ekranı yarım yapıyor ara sıra. Bak bozuldu sonra da. Şimdi arkadaşlar size ben göstereyim. Ee, o zaman bitti. Abone olup like attıysanız, bildirimleri de açtıysanız arkadaşlar ödevlerimi yaptım. Hemen videonun başına oturdum. Yasaklandığını duydum çünkü bana bildirim geldi. Zaten bunu haftalar önce biliyordum. Ve Discord grubumuza katılmak isterseniz alttaki linkten diğer arkadaş kanallarıma da ulaşabilirsiniz. Kral Mustafa Fan adlı kanala da gidebilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone ol. Abone ol. Like at, bildirimleri aç. Görüşürüz. Bye bye.